Birini çok seviyorum, aklımdan hiç çıkmıyor. Ne yapmalıyım? Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Evet. İnsan birini sevince elbette ki aklından çıkmaz. Ama sevgiyi, aşkı daha önce anlatmıştım. Allah'ın bir muradı var. Allah kuluna neyi yaşatırsa yaşatsın, mutlaka orada Allah'ın bir muradı var. Herkes hayatı yaşarken mutlaka sever. Az sever, çok sever, delice sever. Allah bunu ona yaşatıyor. Bunu ona tattırıyor. Kulun oradan neyi anlaması gerekir? Allah ona bir ölçü veriyor. Sevme ölçüsü, iman ölçüsüdür bu. Onun için iman sevmektir. Bir kul ben Allah'a iman ettim, Allah'ı seviyorum dediğinde, daha önce tattığı o sevgiden dolayı sevmenin ne olduğunu biliyor. Sevince nasıl sevdiğini düşündüğünü, nasıl onun hesabını yaptığını, nasıl onun sevgisini, rızasını istediğini biliyor. Sevmiş, kendi üzerinden, gönlünden biliyor. Ben Allah'a iman ettim deyince de Allah'a karşı aynı sevgiyi hissediyor mu? Aynı duyguları hissediyor mu? Gerekeni yapabiliyor mu? Nasıl ki sevdiğiyle görüşeceği zaman kendini düzeltiyor, üstünü başını düzeltiyorsa, ben Allah'a iman etmişim dediğinde kendi gönlünü de öyle temizleyip düzeltiyor mu? Anlasın diyedir. Evet, söyledim, sevmek mübarek bir şeydir. Kutsal bir şeydir. Bütün varlığın yaratılış sebebidir. Dolayısıyla sevginin kıymetini bilmek lazım. Birini seviyorsak elimizden geleni yapmamız gerekir. Ama ile de her sevdiğiniz sizin olacak diye Allah size bir vaatte bulunmamış dedi. Bu bir imtihan. Önce sevmeyi, sevgiyi böyle anlamak gerekir. Sonra sevdiğimizi elbette ki istiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Şartlar, imkanlar neye el veriyorsa gerekeni yapmaya da çalışıyoruz. Ama sevmek güzel şey. Her şey kıymetini, değerini sevgiden alır. Ne kadar seviyorsak birini bizim için o kadar kıymetlidir. Bir şeyi ne kadar seviyorsak bizim için o kadar değerlidir. Sevmiyorsak hiçbir değeri yok, hiçbir kıymeti de yok.
Aynı şey iman için geçerlidir. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam sahabeye, size Allah katındaki yerinizi haber vereyim mi? Sahabe evet ya Resulallah deyince ne buyurdu? Kendi gönlünüze bakın. Allah sizin gönlünüzde neredeyse siz de Allah katında oradasınız. Bakacağız gönlümüze, Rabbimiz gönlümüzün neresinde? En önde mi? Her şeyin önünde, üzerinde mi? Her şeyi ona kurban edebilecek bir sevgimiz, bir imanımız var mıdır? Yoksa evet, oturup ağlamamız lazım. Neden böyle? Nasıl böyle yapmışım? Nasıl bir şeyleri, birilerini Allah'ı sever gibi sevmiş, Allah'ın önüne koymuşum dememiz gerekir. Evet. Sevgi her neye olursa olsun mutlaka o sevgi Allah'a gitmelidir. Bu eşimiz için de geçerlidir, çocuğumuz için de geçerlidir. Yani severken eşini, onu Allah'tan bir nimet olarak görmek gerekir. Çocuğunu aynı şekilde bir nimet, bir ikram olarak görmemiz gerekir. Her şey için bu böyledir. Severken mutlaka Allah ile beraber, Allah için, Allah'tan dolayı sevmemiz gerekir ki bütün sevgilerimiz Allah'a gitsin. Gönlümüzde Allah'tan başka bir şey kalmasın. Nefsani olmasın. Evet, nefsaniyken, nefsani bir şeyi sevsek bile onun evet, şükre, hamde vesile olması gerekir. O nimetten dolayı, nimeti Allah'tan bilip o nimetten dolayı Allah'a şükretmek gerekir ki o sevgi de Allah'a gitsin. Şükür olarak gitsin. Evet, sevgiyi doğru anlamak lazım, iyi anlamak lazım. Sevgiyi anlamadıkça hiç kimse ne kendini anlar, ne varlığı anlar, ne de Rabbini tanır, anlar. Allah ismi sadece aşk demek, muhabbet demek, sevmek demek, sevilen demek, aklı kaybedercesine sevilen demek. Allah ismi, zat ismidir. Bütün isimler Allah isminden tecelli ediyor. Dolayısıyla bütün isimler aslında aşk demek, muhabbet demek. Allah o isimlerle hangi kula muamele ederse etsin, onun arkasında, onun sebebi aşk ve muhabbettir. Allah isminin tecellisidir. Yani Allah bir kula rahmet ediyor. Bu durumda o rahmet sevgisinden tecelli ediyor. Bir kulu affediyor. Aynı şekilde sevdiği için affediyor, ikram ediyor. Sevdiği için ikram ediyor. Varlıkta tutuyor. Evet, sevdiği için varlıkta tutuyor. Bütün isimler Allah isminden tecelli ediyor böyle ve El Esmaül Hüsna deyince, Allah deyince, evet, sadece seven, sevilmeye layık olan, Sevgisi anlaşılamayan, bir beşerin anlamayacağı şekilde seven. Mesela bir kul görüyorsun, küfürde. Hatta küfrediyor. Allah'a küfrediyor, peygambere küfrediyor. Ama Allah onu varlıkta tutuyor, diri tutuyor, rızkını da veriyor, ikramda bulunuyor, kazansın diye evet, imtihana tabi tutuyor. Kazansın diye ona muamelede bulunuyor. Bir beşerin aklı bunu almaz. Bir gün değil, 5 gün değil, bir sene, 5 sene değildir. O bu haldedir ve Allah ona böyle bir muamelede bulunuyor. Hadi bu sevgiyi nasıl anlayacak akıl? Akıl bunu anlayamaz. Bunu idrak edemez. Ama Allah birine öğretirse o da öyle olur. Resulullah Efendimiz öyleydi. Peygamberler öyleydi. Taşlandığı halde öldürmeye gelen, evet, müşrikler karşısında bile ne dedi? Onlar bilmiyor ya Rabbi dedi. Sen onları affet dedi. Mağfiret et dedi. Hidayet ver dedi. Onlar bilmiyor. Bilmiyor. Seni, beni bilmiyor. Allah sevgiyi öğretmiş. Sevmeyi öğretmiş. Sevmeyi bilmeyen, öğrenmeyen, anlamayan, sevmeyen mümin olamaz. Sadece imani taklididir. Son nefeste o imanı kaybeder. İman yok çünkü. Evet.